Arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde veri tabanını kurduk, MySQL'i kurduk, database oluşturduk. İşte veri tabanımızda tablo oluşturduk, sildik. Bu işlemleri gördük. Şimdi bu bölümde ise temel işlemleri göreceğiz. İşte bilgi ekleme, silme, arama, güncelleme gibi temel işlemleri göreceğiz. Şimdi insert ile, yani veri eklemek ile başlayalım. İlk başta dosyamı oluşturuyorum arkadaşlar. Dosyamın adı insert data nokta py isminde bir dosya oluşturalım, bilgileri ekleyebilmemiz için. Yine bir önceki dersten kalan kodları birebir alıyorum. Terminali bir kapatalım ve üzerine bir takım eklemeler yapacağım sadece arkadaşlar. Şu config, işte buradaki bağlantı yerleri yine aynı kalacak. Biz sadece şuradaki S Q L kodlarını değiştireceğiz. Öncelikle şurayı silelim bir. Cursor'ün altını execute kalsın. Şu silindi kısmı gitsin. Execute'e geleceğim birazdan. Cursor'ün altına arkadaşlar S Q L kodumuzu yazalım. Zaten şuraya hemen geldi. Daha önce de dediğim gibi arkadaşlar, insert into müşteriler, isim, e-posta, kayıt, values, yüzde S, yüzde S şeklinde gidiyor. Bunların da ne demek olduğunu dersin sonunda açıklayacağım arkadaşlar. Sonra S Q L kodumuzu yazdıktan sonra verimizi yazacağız. Yani bilgiler yazacağız. Hemen örnek yazalım. Ahmet Yılmaz geldi örnek isim. E-posta adresi yazacağız. Ahmet at mail nokta com olsun. Sonra bir tarih yazalım buna. Rastgele bir tarih yazdık arkadaşlar verimize. Tabi şuraya veri yazalım. Bir tane kaydımızı oluşturduk. Şimdi bunu uygulamamız gerekiyordu. Nerede yapıyorduk? Execute'de yapıyorduk. Bunun için şurayı bir silelim. S Q L zaten burada da geldi yine. S Q L'imizi, yani S Q L kodumuzu ve verimizi veriyoruz. Ahmet Yılmaz şeklinde bu şekilde kaydımızı oluşturacağız arkadaşlar. Kaydımızı veri tabanımıza yapıştıracağız. Şey kaydedeceğiz. Daha sonra execute'den sonra bir komut ekleyeceğiz bir tane de. My database commit. Arkadaşlar, bu commit kalıcı olarak veri tabanımıza bilgimizi kaydetmeyi sağlayan metodumuzdur. O yüzden dolayı bunu da ekliyoruz. Şimdi çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Bağlantı hatası dedi. Tablo müşteriler sil. Biz herhalde burada şey yaptık. Neredeyiz? Müşteri sil otomatik gelme yazmış. Biz müşteri sili silmiştik hatırlarsanız bir önceki derste. Burayı tekrardan silelim. Tabi otomatik tamamlamada arkadaşlar bazen sıkıntı veriyor gördüğünüz gibi. Yine biz müdahale etmemiz gerekiyor.
Bakalım bağlantı sağlandı. Şöyle bir yenileyelim. Arkadaşlar arayüzümüzü açtık. Şuradan tablo. Tablolarda müşteriler geldik. Şu sağdaki çizgili kısmı tıklarsanız şöyle. Bakın arkadaşlar, burada bilgilerim görünüyor. İsim, soyisim, işte şey isim, e-posta adresi, kayıt tarihi şeklinde geliyor arkadaşlar. Şimdi birden fazla bilgi ekleyelim buraya. Onun için de şurada veri kısmına şurayı bir yorum satırı yapayım. Buraya veriler diyelim. Veriler. Ayşe olsun. Mail nokta com olsun. E-mail yanlış yazdık diğer tarafta da. Burada da Mehmet Kaya geldi. Mehmet olsun. Mehmet et sonra virgül tarih diyor. Aşağıya inelim. Elif geldi. Elif at email nokta com. Bu şekilde arkadaşlar oluşturdum. üç tane yeterli şimdilik. Daha sonra şuradan bir virgülü silip bir alta gelelim. Köşeli parantezi kapatalım. Burada yine değiştirmemiz gereken birkaç yer var. Şu veri yeri veriler olacak. Verilerin hepsini kaydetsin. Ama bir de execute değil arkadaşlar. Buraya execute şey execute main diyeceğiz. Bakın geldi. Bu şekilde kaydediyorum. Commit yine aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Bir hata vermedi. Tekrar gelelim buraya. Şurayı bir yenileyelim. Bakın arkadaşlar, eklediğim diğer bütün kayıtlar da buraya eklendi. Birden fazla kaydımızı da buraya ekledik. Şimdi arkadaşlar buradaki kodumuzu inceleyelim tekrardan. Bakalım burada ne yaptık. Burayı zaten biliyorsunuz. Kürsörü de biliyorsunuz. Şu kısımda biraz farklılık var. Burada yüzde S demişiz. Yüzde S arkadaşlar bir yer tutucusudur. Bunun nedeninin iki temel nedeni vardır. Biri S Q L enjeksiyonunu önlemek, yani güvenlik açısından. Diğeri ise otomatik tip dönüşümüdür. Arkadaşlar hackerlar S Q L enjeksiyon ile veri tabanlarına sızabiliyor. Onu önlemek için böyle bir yer tutucu yapmışlar. Siz cursor execute'de şu kısımda Kodu çalıştırdığınızda veri tabanı sürücüsü verileri güvenli bir şekilde S Q L sorgusuna eklemek için özel bir işlem yap-, yapıyor. Sürücü kullanıcıdan gelen veriyi otomatik olarak temizliyor ve tırnak içerisine alıyor. Yani bu işlemi yapıyoruz. Bunlar da arkadaşlar yer tutucudur. Bu konuma bir değerin geleceğini söylüyoruz burada. Diğeri ise otomatik tip dönüşümüdür. Yüzde S sadece metin anlamına gelmiyor arkadaşlar. MySQL sürücüsü kendisinden sonra gelen Python değişkeninin veri tipine bakıyor. Bu Python tipini MySQL'in anlayacağı uygun S Q L formatına dönüştürüyor burada. Eğer biz string bir değer gönderirsek onu tırnak içine alıyor. Integer ya da float bir değer gönderirsek onu tırnak içine eklemiyor. Date time gönderirsek, yani bir tarih gönderirsek onu kendi formatına dönüştürüyor. Yani bu sayede siz bu bir sayı tırnak içine eklemeli, eklememeliyim veya işte bu bir tarihtir, özel formatlayalım diye detaylarla uğraşmıyorsunuz. Sürücü bu işi güvenli ve doğru bir şekilde kendisi yapıyor. Özet, özetle arkadaşlar yüzde S kullanmanın ana amacı hem güvenlik sağlamak hem de farklı veri tipini sorunsuz bir şekilde yönetmektir. Bu şekilde de kullanılıyor. Şimdi burada duralım. Bir sonraki derste görüşürüz.